Bizim en çok konu tartıştığımız bu gerek kadın cinayetlerinde gerek cinsel suçlarda şu altmış ikinci madde vardı biliyorsunuz, kravat indirimi diye. Ve hakikaten orada bir cinsel suç faili bile bundan dolayı bu altmış iki indirimden yararlandırılır, kamuoyu ayağa kalkar falan. Şimdi burada bakıyorsunuz Ekrem İmamoğlu bütün duruşmalara gitmiş, savunmasını yapmış, avukatları suçsuzluğunu ortaya koymak için mütalaa vermiş, avukatlara savunma yapmış, tanık dinletmiş, gerekli her şeyi yapmışlar. Normalde altmış iki indiriminden yararlandırması, yararlandırmıyorsa da gerekçesini açık bir şekilde ortaya koyması lazım. Yararlandırmıyorum seni o gerekçeden, bu indirimden diyor. Neden? Çünkü diyor sen diyor Fox T V'ye çıkıp ben bu yargılamayı önemsemiyorum, ben işime bakıyorum diyorsun. Sen nasıl benim yaptığım yargılamayı <laughs> önemsemezsin deyip <laughs> ya gülüyoruz ağlanacak halimiz ama Türkiye'de
Peki bir şey diyeceğim hocam.
Bir de soru merak ettiğim
hukukun bu kadar siyasallaştırıldı. Göz göre gözümüzün önünde bunu yapmayın, gözünüzü seveyim.
Hasan'ın bir sorusu vardı.
hani bu e, savcının yok yok savcının hani ben ya e, elinizi çabuk tutun bu gerekçeli kararı yazın çünkü ben bu işi istinafa götüreceğim diye bir dilekçesi
Hay hay buyurun Hasan Bey. Her, her şeyi yanıtlarım, buyurun.
Ceza az dedi zaten.
var. Dilekçesi vardı biliyorsunuz.
on altı Aralık'ta istinaf dilekçe verdi.
Şöyle yok. Müsaade buyurun.
Ha, dilekçe.
Orada da bir yanlış, bir bilgi yanlışlığı var.
Şey, şey söyleyeceğim yani savcı daha da ceza az oldu falan diyor.
Çok özür dilerim. Değil. Değil. Ben okudum. Öyle değil.
Ha işte ya ha işte, ha, şey onu öğreneyim ya.
Öyle geçti. Haklısınız. Şu açıdan haklısınız.
Tabii tabii buyurun.
Kamuoyuna öyle yansıdı. Hatta böyle muhalif basında falan savcı cezayı az bulmuş. Öyle demiyor savcı. Ben izne çıkacağım. Bizde süre tutum dilekçesi deriz hukukçular olarak. Bir hafta içerisinde o süre tutum dilekçesini verirsiniz ki gerekçeli karardan sonra esas itirazınızı yapabilirsiniz. Bunu yapabilmek için orada ve öyle az buldum gibi bir ibare yok. Karar usule ve hukuka aykırı olduğundan diye bizim basma kalıp ibaremiz vardır. Süre tutum dilekçelerinde savcı bunu kullanıyor. Savcı olumlu olumsuz bir görüş bildirmiş değil ama zaten esas hakkında mütalasında orada cezalandırma istemişti. Şimdi netice itibariyle bu bahsetmiş olduğum hukuka aykırı işlemlerden dolayı e, bu şeyin dosyanın istinaf mahkemesinde çoktan bozulması gerekir. Yani o kadar çok şey var ki söyleyeceğim. Mesela ahmak sözüne ilişkin Yargıtay kararı bulamamış bunun hakaret olduğuna ilişkin olarak e, şey e, hakim şöyle diyor. Benz, eş anlamlı nitelik taşıyan e, geri zekalı ve aptal şeklindeki ibarelere ilişkin Yargıtay kararı var. Bunlar eş anlamlı olduğu için bunlar ahmak yerine de geçer. Ya suçta ve cezada kanunilik ilkesi diye şunu ikinci sınıf öğrencisi bizde yazsa, kıyas yasağının ihlaline ilişkin olarak şu hatayı yapsa hayatta ikinci sınıftan üçüncü sınıfa geçemez. Olacak şey değil. Yani bunlar bilmeden yapılacak şeyler değiller. Ama göz göre göre hukukun bu şekilde iğdiş edilmesinden, siyasi bir mücadelenin aparatı haline getirilmesinden fevkalade rahatsızız. Yani şu terör dosyası ile ilgili gelirsek orada da konuşacağız.
Geleceğiz.
Yani bu dosyaya bakan hakimin, biliyorsunuz Samsun'a sürülen hakimin açıklaması var. Diyor ki ya ben de şeyim, hükümet yanlısı olan bir insanım. Eşim avukat, ikinci baroda, yeni açıldı baroda çalışıyor ama emsal kararları inceledim. Bana dayatıldığı gibi böyle iki yılın üstünde ceza verilmem mümkün değil. Hakikaten de hakaret davalarının yüzde doksan dokuzunda ya para cezası çıkar, ya erteleme çıkar, ya hükmün açıklanmasının geri bırakılması çıkar.
Yakın, yakın çevresine söylediği diyelim.
Evet, İleri sürüyor. Şimdi iki yılın üstünde ceza neredeyse.
Yani bunu hakim, görevdeki hakim, görevdeki hakim mi bunu söylüyor?
Bunu Barış Terkoğlu yazdı.
Hayır, yakın çevresine söylediği
Yakın çevresine ifade
Ya
konusunda.
etti ve sonra o Samsun'a gidiyor. Yeni yeni bir hakim geliyor. Bakın üstadım yaklaşık yaklaşık
Barış Terkoğlu dedi ki onun e, odasında elektrik yok bile dedi, biliyorsun değil mi?
yirmi beş yıla yakın bir süredir bu dosyalara bakıyorum.
O a, şu anda görev yapamıyor diye de söyledi.
Ben bir hakaret davasından iki yıl yedi ay mahkumiyet verildiğini ne gördüm ne duydum.
Peki ne dersiniz Ali Bey?
ne derim? Ben ilk önce şunu söyleyeyim. Bu e, Barış Terkoğlu'nun yapmış olduğu <clears throat> haberden dolayı ben yıllardır, siz hukukçusunuz, biz hukukçu değiliz. Şimdi bu söylediğiniz konularda haklısınız, haksızsınız deme şansına sahip değiliz. Ama şunu söyleyeyim.
Estağfurullah, buyurun.
E, şimdi iki tane yargı vardır bana göre. Geçen de söyledim. Birisi vicdani yargı, birisi de hukuki yargı. Hukuki yargıda e, cezası vardır, yoktur. E, cezası yoksa beraat verir, cezası varsa ceza verir. Onlar ayrı konu. Ama vicdani yargı var. O da insanları vicdanlarda yargılamak çok kötü bir şey. Şimdi bu görevdeki hakim böyle bir şey söz söyledi mi? Bu e, işte yakın çevresine söylemiş.
Ama bu ayrı bir tartışma konusu.
Aynı ki ama ayrı
Bu başka bir şey üstadım.
Bir de
tartışma değil. Bakın bunlar
Yani bir de şu var.
yalanlanmadı.
bunlar konuşulmaz Hasan
Şimdi
Geleceğim oraya.
Bey.
bakın müsaade buyurun.
Yani şimdi bu insanı vicdanlarda yargılıyoruz.
Yargılama devam ederken hakimin görevinden alınarak sürgüne gönderilmesi bu kadar popüler bir dosyada çok büyük soru işareti.
Bu insanları hayır ama bakın şimdi eğer öyle bir şey söylediyse öyle bir şey ya öyledir öyle değildir, evet.
Sizce de öyle değil mi?
Başka bir şeydir. Şimdi burada bu insanın eğer çıkıp basında basının önünde veya yazılı bir söz söylediyse tamam kabul edelim ama bu insanın adına biz yakın çevresinden duyduk, yakın çevresine söylemiş, demiş ki böyle bir ceza yoktur ve o haberi yapan kişi de aynı kişi şunu söylemişti. Ya ben gördüm bu adamın şu andaki görev yaptığı odada elektrik yok. Ya şu çağda eğer bir savcının, bir hakimin odasında elektrik yok deniyorsa bu aymazlıktır ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <clears throat> Yani siz çalışması engelleniyor ve şu anda Türkiye'de bir tane
Çalışması engelleniyor diye.
Ali, Ali Bey yalnız araya girip bir şey söyleyeceğim.
e, eski adliye yok. Buyurun.
Şimdi kurumumuzda da olmayan benim mesleki başarılarına saygı duyduğum bir isim ayrı. Onun iddiaları üzerine tartışmıyoruz burada.
Tabii tabii.
Bir hukuku tartışıyoruz.
Burada Ekrem
O yüzden o başka.
Biz de hukuku
İmamoğlu'na verilen cezayı
Ne, ne,
tartışırken bakın hukuk hukuk
konuşuyoruz Ali Bey.
bakın nedeni bir de şu.
Yani şu cezayı
hayır
Kendisini yayına alamayacağım.
konuşuyoruz.
Alsam bir de Barış'taki bence çok özür dilerim.
Erdoğan Bey, Erdoğan Bey bakın onları tartışalım. Onlar, pardon hemen söyleyeyim. Onları tartışalım.
Buyurun.
Onlar konuşulsun. Ama hukukun vermiş olduğu bir karar var. O da tartışılmaz aslında. Hukukçumuz burada. Gider hukukçu der ki arkadaş istinafa gidecek, Yargıtay'a gidecek.
Gidecek.
Bu vermiş olduğunuz kararlar yanlıştır der, savunmasını yapar. Ama şimdi bizim ortada bir e, şey var, suç var, bir mahkeme kararı var. Bu mahkeme kararı doğrudur, yanlıştır.
Bununla ilgili size bir şey sormama müsaade eder misiniz?
Yok, şu, yok söyleyeyim.
Ben sizin söylemek istediğinizi anladım.
Yok yok.
Barış Terkoğlu'nun açıklaması doğru değil.
Yani biz sizin söyledikleri, söylemek istediğinizi biz baştan anlamıştık ama biz sizi dinledik yani.
Meselenin özünde o değil. Müsaade buyurun. Yok, şu, çok özür dilerim.
Şimdi
Ben sözünüzü kesmek için söylemedim. Sadece fikrinizi merak ettiğim için sormak istiyorum.
hayır hayır ben şunu söyleyeyim. Yani bakın, bakın. Şimdi hukukun vermiş olduğu karar doğrudur, yanlıştır.
Buyurun Ali Bey.
Hukuk kararı vermiş, mahkeme kararı vermiş. Ben doğrudur da demiyorum ama şunu da baştan geçen gün de söyledim. Bu karar verildiği gün şunu söyledim, yayındaydık. Dedim ki bakın hukuken bunun cezası vardır yoktur, bu tartışılır. Ama siyaseten ben bunu doğru bulmuyorum dedim. Öyle söyledim bu programda.
Evet, bizim yayınımızda söyledi.
Evet ve ilk açıklamayı da herhalde ben yaptım. İlk söyle, şeyde tepki de ben gösterdim. Siyaseten yanlış. Şimdi bugün Türkiye'de bir seçim oldu. Yerel seçim oldu. Bu seçimlerde e, İstanbul'da her şey çok güzel olacak diyen bir bir belediye başkanı bütün e, şeyleriyle, birleşenleriyle birlikte seçildi. Tamam, saygı duyuyoruz. Vatandaşın hür iradesiyle gitti, oyunu kullandı. Ekrem İmamoğlu'nu seçti. Her şey çok güzel olacak dedi. Her şeyi çok berbat etti. Ben onunla seçim meydanlarında tartışmam lazım. Onlarla konuş, orada konuşmam lazım. Ben bunu niye şimdi burada mağdur olsun? Ben siyaseten buna ceza verilmesine gönlüm razı değil. Onu tekrar ediyorum.
Ama ceza verilmesi siyaseten konuşulmaya başlanıyorsa memleketteki esas mesele bu zaten.
Hayır, bakın ceza ayrı ama siyaseten yasak gelmesi
Yani hukuku siyaseten konuşuyoruz ya, onu diyorum ben.
konuşmuyoruz. Bakın başka zamanlarda da bu olmuştur. Yani şimdi ben bunu doğrudur onu söylüyorum. Bak doğrudur yanlıştır ayrı konu. Ama şimdi kalkıp burada efendim bir hakimin şeyi çıkıyor, e, tayini çıkıyor, gidiyor. Bir kişi gidiyor şey yapıyor, haber yapıyor. Ben e, yakınlarından duydum. Yakın yakınlarından duydum.
Öyle değil, öyle değil o. O kadar değil. Bak Ali, Ali Bey, o zaman ben biraz bir, bir araya gireyim.
Diyor ki, yok müsaade edin hemen söylüyorum, bitiriyorum.
Barış'ı tanıyorum ama hayır ama söyleyeyim mi? O kadar sabahtan beri doğru olmayan bilgi veriyorsunuz da ondan dolayı.
Yok yok bitiriyorum. Doğru olmayan bilgi değil, ben doğru olan bilgiyi söylüyorum.
Ben, ben size anlatacağım doğrusunu.
Bir bitirsin
Doğrusunu anlatacağım.
Doğru olan bilgiyi söylüyorum.
istersen.
Doğru, doğru olmayan bir şey yapıyorsun.
Bak Aytunç Bey, doğru olan bilgiyi söylüyorum.
Ben, e, o hakimin ifadesini, o, o hakimi, o hakimin H S K anında ifadesini almalı.
Diyorum ki
Tamam mı? Oraya o e, Hüseyin, Hüseyin Zengin miydi?
hangi hakimin?
Hı, bir şeye söyle, Samsun'a söyle.
Samsun'a sürülen hakimin ifadesini almalı. Soruşturma açılmalı bu dosyayla ilgili ve hakimin FETÖ'cü olduğuna dair yayın yapan kuruluşlara yayın yasağı getirdi hakimin avukatı. Bak şimdi biz bu davayı, ben bu, bu hakim neyse bu bazı gazetecilik kuralların da bazı şeyler bazı durumlarda başka türlü yazılır.
Bakın ama
Bunları biz biliyoruz. Şimdi ben o haberi, o hakimin de ne dediğini biliyorum.
Aytunç Bey bakın diyorum ki ben hakimi hakimi ve ortada bir olay var, onu savunuyorum.
Yani o yüzden bu haber, ortadaki olay şu: hakim sürüldü ceza vermeyecek diye bunu tartışmıyorsunuz bile siz.
Diyorum ki bu insana, ya ben diyorum ki ya hakim belki de başka.
Şimdi tam tersini ispatlayacağım.
Tamam, geleceğim.
Şimdi ben hemen tamamlıyorum.
İspatlayın.
Bakın şimdi burada burada şunu söylemek istiyorum.
Tamamlayın lütfen.
Bu kararlarda istinafa gidersiniz, savunmanızı yaparsınız. Yargıtay'a, Yargıtay'a gidecek. Yargıtay'da savunmanızı yaparsınız. <clears throat> Belki de istinaftan Dönecek, diyecek ki yok bu karar doğru değil denecek. Fakat burada şimdi efendim bu e, hakim arandı, hakim bulundu. Bu hakimi özellikle getirdiler buraya. O hakimi de Samsun'a sürdüler. Samsun'a giden hakim şu anda çok zor şartlar altında görevini yapıyor, yapmaya çalışıyor. Görev de yaptırmıyorlar. Oturduğu odada elektrik yoktur. Bunlar doğru şeyler değil ve o hakim hakkında da burada niyet okumak da doğru değil. Ben onu söylemek istiyorum. Ha şimdi buradaki e, İmamoğlu'na verilen kararın gerekçesi açıklandı. Gerekçesi açıklanmasında zaten Hasan Hoca çok net bir şekilde söyledi. Olması gereken bir şey yapıldı. Usulde belki eksiklikler olabilir, hatalar olabilir ama bu gerekçeli karar açıklandıktan sonra yarın istinafa gidecek. İstinafta bunlar iki tane daha şeyi var. Yani bu C M K'nın iki yüz seksen yedi miydi?
iki yüz seksen altı temiz o.
Bu şimdi
Önce istinafa gidecek efendim.
istinafa gidecek. İstinaftan dönmedi, Yargıtay'a gidecek. Yani bu belki de yıllarca sürecek bir dava. Dolayısıyla yani bunu burada tartışırken mahkeme bir karar vermiş. Verdikten sonra efendim bunun doğruydu, yanlıştı. Yanlış da olabilir. Kimse doğru diye iddia etmiyor ki. O yüzden e, mahkemede hakim değiştirildi. Bunlar doğru şeyler değil.
Peki.